Fenerbahçe'de Emre Mor'un transfere yaklaşımı süreci zorlaştırıyor. Çaykur Rizespor tarafından istenen Emre Mor, Fenerbahçe'deki sözleşmesi için ayrılık öncesinde özellikle maaş hesapları yapıyor. Fenerbahçe'de Emre Mor tarafından kritik bir transfer planı başlatıldı. Fenerbahçe'deki kontratını sonuna kadar kullanmak isteyen Emre Mor, Sarı Lacivertlilerden ciddi bir meblağ alarak ayrılmak istiyor. Fenerbahçe'de Emre Mor'dan transfer öncesinde maaş şartı, Fenerbahçe'nin yollarını ayırmak istediği Emre Mor, Sarı Lacivertliler ile bir yıllık daha sözleşmeye sahip. Bu süreçte Çaykur Rizespor başta olmak üzere Süper Lig'den talipleri olan Emre Mor, menajeri aracılığıyla tüm takımları beklemeye aldı ve Fenerbahçe'deki maaşı için ayrıca planlamalara başladı. Fenerbahçe'de kalan bir yıllık maaşının ciddi bir kısmını alarak sözleşme feshi yapmak isteyen Emre Mor, akabindeki süreçte ise bonservisi elinde olarak diğer takımlarla görüşmek ve bir de imza parası anlaşması yapmak istiyor. Fenerbahçe'de Emre Mor ayrılığı ve yüksek maaşı detayı. Fenerbahçe'den Süper Lig ortalamasının üzerinde bir maaş alan Emre Mor, Çaykur Rizespor sürecinde sıkıntılara sebep olmuştu. Karadeniz ekibi, Fenerbahçe ile Emre Mor'un maaşını bölüşmeyi düşünmüş ama yetenekli hücumcudan görüşmelere veto gelmiş ve Sarı Lacivertliler ile fesih pazarlıkları başlamıştı. Fenerbahçe'den ayrılacak olan Emre Mor'un performansı, geçen sezonu Arda Turan yönetimindeki Eyüpspor'da kiralık olarak geçiren Emre Mor, İstanbul ekibinde 22 maça çıkmış ve 2 gol ile 4 asistlik skor üretimi yapmıştı. Ayrıca bu dönemde 1213 dakika süre alan Emre Mor'a, Eyüpspor yönetiminden devam kararı çıkmamış ve futbolcu tekrar Fenerbahçe'ye dönmüştü. Emre Mor etkiledi ama devamı gelmedi. Genç yaşta keşfedilen ve dikkat çeken yeteneğiyle birlikte hızlıca A milli takım forması giyen Emre Mor, Borussia Dortmund tarafından da transfer edilmiş ama bekleneni verememişti. Sıkça sorulan sorular, Emre Mor Fenerbahçe'ye nereden gelmişti? Sarı Lacivertliler, Volkan Demirel yönetimindeki Karagümrük'te tekrar parlayan Emre Mor'u takibe almış ve transferi 2 milyon euro bedelle sonuçlandırmıştı.